Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Neml Suresi yirmi ikinci ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Bir önceki ayet-i kerimede Hazreti Süleyman Efendimiz kuşları teftiş ediyor, yoklama alıyordu ve Hudhud'un olmadığını fark etmişti. Burada ise onun girişiyle başlayan ayet-i kerime ve onun anlattıklarıyla ilgili mevzular söz konusu. Evet ve bunun ardından bunu ama diye çevirmek de mümkün. Akabinde, devamında diye çevirmek de mümkün. Mekese normalde kaldı demek. Gayre ba'idin, bu gayre sızsız, ba'id uzak anlamında, çok uzak olmadan, yani zamansal olarak çok geçmeden diye çevirmek mümkün. Fekale, bunun ardından da dedi ki, yani Hüdhüd dedi, ehattu, ben sahip oldum, yani yakaladım. Bimelem, bi ile beraber kullanılıyor. Ehattu bimelem şeyi, me şey, lem tuhit bihi, yani senin kendisini anlamadığın, kendisini kavrayamadığın bir şeyi kavradım, anladım, tuttum gibi. Ve ci'tuke, ve ci'tu ben geldim, ke sana geldim, min sebe'im, sebe'in yani sana sebeden geldim. Bi nebe'in yakin. Burada nebe ise haber demektir. Bir nebe'in yakin, yakın bir haberle, yani yakin bir haber, doğru bir haberle sana geldim diye buyuruyor. Evet, but the hoopoe, hoopoe Hudhud'un İngilizcesi, stayed kalmadı, not long, yani uzun bir süre kalmadı. He came up, ortaya çıktı, göründü, and said, ve şöyle dedi. I have grasped, grasp bir şeyi yakalamak anlamı var ama daha çok buradaki anlamıyla kavramak, anlamak anlamında. I have grasped the knowledge of a thing. Ya ben bir şeyin ilmini kavradım. Which you have not grasped. Yani senin anlamadığın. And I have come to you, ve sana geldim. From Saba, Saba'dan Sheba diye İngilizcesi bu şekilde.
with true news. Yani ben sana Sebe'den doğru haberlerle geldim. Bakınız burada Hudhud bir peygambere konuşuyor. Senin kavrayamadığın bir şeyi kavradım diyor. Burası çok ilginç. Allahu Teala ilmi kullarından dilediğine veriyor. Bazen demek ki bir kuşa bile peygamberinden, peygamberin kavramadığı bir şey vermiş olabiliyor. Burada tabii tefsirlere bu ayet ile ilgili bakmak lazım. Tabii genel anlamda yani biz bunları araştıracağız. Acaba Rabbimiz burada neyi emretti? Neyin olmasını istedi? Bu meseleyi neden anlatıyor? Bunlar üzerine düşünmemiz lazım. Ve bitirdiğimizde de istiğfar etmemiz lazım. Hata etmişsek. Çünkü biz kesin olarak onu bildik, bunu bildik, bu şekildedir, bu şekildedir dediğimizde de hata etmiş oluruz. Allah korusun. Ona da dikkat etmek lazım. İnni şüphesiz ben vecettu, vecettu buldum demek. Vecettu imraeten bir bayan buldum. İmraete bayan anlamında. Temliku. Temliku sahip olmak anlamında. Burada imraeten temliku sahip olan bir bayan. Hum onlara sahip olan. Yani bir ismin ardından fiil geliyorsa o fiil ismi tanımlıyor. Yani burada enli bitiyor bakınız burada. Temlikuhum onlara sahip olan ve utiyet kendisine verilen min kulli şeyin her bir şey verilen velehe aynı zamanda da onu sahip ona ait olan arşun azim yani büyük bir tahtı olan bir bayana bayanı buldum, bir bayana rastladım demek mümkün. Evet, burada temliku ifadesi sahip olmak anlamında da aynı zamanda yöneticilik yapmak şeklinde de kullanılıyor. Bakınız bu temliku normalde sen sahipsin anlamına da gelir. Bir bayan o sahip anlamda da yani üçüncü tekil şahıs bayanlar için de bu şekilde kullanılıyor. Yani Arapçada senin çekimi ile yani erkek senin çekimi ile bayan onun çekimi aynı şekilde. Mesela tektubu sen yazarsın ya da o bayan yazar anlamına da gelir bu. Mesela teşrabu sen içersin. Aynı zamanda o bayan içer anlamına da gelir. Evet, I found a woman, bir bayan buldum. Ruling. Burada İngilizce'de bir kısaltma söz konusu. Aslında şu şekildedir. A woman who rules. Yani edilgen olunca bu şekilde. A Burada who atılmış. Bunun yerine bu şekilde bir kısaltma yapmış. Ruling over them, onlar üzerine yöneticilik yapan, hükümdarlık yapan bir bayan buldum. She has been given, ona verilmiş, all things. Her şey ona verilmiş. Bakınız burada present perfect, ona her şey verilmiş ya da her şey verildi. Bu Hüdhüd'ün o bayanı gördüğü anla kendisine bu şeylerin verilmeye başladığı arasındaki zamanı anlatıyor. She has been given all things. Ona her şey verildi. Tabii bize göre bu olay geçmişte bir olay. Bunu biz anlatacak olduğumuzda ona her şey verildi böyle bir ifadeyi kullanamayız. Nereyi anlatıyor? O yüzden söylüyorum. Hüdhüd bayanı gördüğünde ve bu şeylerin verilmeye başladığı şey arasındaki zamanı anlatıyor. That could be possessed, sahip olunabilecek, by any ruler, herhangi bir yöneticinin, of the earth. Burada tabii her bir şey denirken yorum yapılmış. Yani herhangi bir yeryüzünde herhangi bir yönetici tarafından sahip olunabilecek her bir şey ona verilmiş. Aslında nedir? Ona her şey verildi diye yeterdi ama biraz açıklama getirilerek, tefsir yapılarak bu şekilde yorumlanmış. And she has a great throne, ve onun büyük bir tahtı vardır. Vecettu, ben onu buldum diyor. Vecettu he, onu ve kavmehe, onun kavmini, yescudune, secde ederken buldum. Lişşemsi, güneşe, min dunillahi, Allah'ın yerine on, güneşe secde ederken buldum. Ve zeyyene, yine aynı zamanda süslediğini, lehumuş şeytanu, şeytanın e'melehum, onların amellerini süslediğini ve saddehum, engellediğini, anis sebili, yoldan engellediğini, fehum la yehtedun, fe bu yüzden, bundan dolayı, hum onlar, la yehtedun, onların doğru yolu da bulamadığını buldum diyerek Hüdhüd Hazreti Süleyman Efendimiz'e anlatıyor. I found her, onu buldum, and her people, onun kavmini, bu people insanlar anlamında ama burada kavim şeklinde kullanıyoruz. Worshipping, dua ederken, the sun, güneşe dua ederken buldum. Instead of Allah, yani Allah'ın yerine, and şeytan, yani Satan, has made their deeds, onların amellerini fair seeming, buradaki fair seeming ifadesini güzel görünüşlü, adil görünüşlü diye çevirmek mümkün. Tabi şu made their deeds, bu deeds ameller ama made their fair seeming ifadesi süslemek şeklinde. To them, kendilerine, yani şu zeyyene lehum ifadesi şu şekilde has made fair seeming to them. Buradaki their deeds de e'melehum şeklinde. Amellerini süslü gösterdiğini buldum. And has barred has barred them, onları engellediğini, from has barred from Allah's way, Allah'ın yolundan engellediklerini buldum. So bu yüzden, bundan dolayı they have no guidance, onların da herhangi bir nedir? Doğru yolu bulma durumu yok diyor. Evet. Ella yescudu lillahi ve devam ediyor. Allah'a secde etmiyorlardı. Ellezi ve burada Allah'ı ayet-i kerime tanımlıyor. Yuhricul çıkaran, el hab'e, burada hab'e ifadesi gizlilik, sır anlamında. Fis semavati göklerdeki sırları, vel ardı ve yerdeki sırrı ortaya çıkaran Allah'ı Allah'a secde etmiyorlardı. Yani burada şeytan onları engelledi aslında. Ne, neden engelledi? Şurada fesaddahum anis sebili derken elle yescudu lillahi, yani Allah'a secde etmemeleri için engel koydu şeklinde ve Allah'ı ayet-i kerime tanımlıyor demiştik. Şu kısımda göklerdeki ve yerdeki bütün sırları ortaya çıkaran ve ya'lemu me tuhfune gizli olan şeyleri, sakladığınız şeyleri ve me tu'inun veya ve aynı zamanda da bildiğiniz, ilan ettiğiniz, bildiğiniz değil de ilan ettiğiniz şeyleri, alenen yapmış olduğunuz şeyleri de nedir? Ortaya çıkaran Allah'a kulluk etmekten onları alıkoydu şeklinde. En şeytan, Satan, burada bakınız Bu kısımda zaten şeytan yok. Bir parantez içerisinde bilgi. Has barred them, onları engelledi. From Allah's way, Allah'ın yolundan. So bu yüzden they do not worship. Onlar kulluk etmiyorlar. Prostrate themselves before. Onlar kendilerini secde etmiyorlar. Before Allah, yani Allah'ın önünde, Allah'ın huzurunda. Who brings to light, o açıklık getiren, hani o sırları ortaya çıkarmayı brings to light, getirmek diye ışık getir, getiren what is hidden in the heavens, göklerde saklı olan, and the earth, aynı zamanda yerde saklı olan şeylere ne getiren? Aydınlığa çıkaran, ışık getiren, and knows ve bilen what you conceal. Conceal bir şeyi gizlemek demek. And what you reveal ve siz bu reveal da açığa çıkarmak demek. Sizin gizlediğiniz ve açığa çıkardığınız her şeyi ortaya çıkaran Allah'a kulluk etmiyorlar. Evet, burada yirmi beşinci ayet-i kerime secde ayeti olarak şuradaki elle yescudu ifadesi bu şekilde geçiyor. Bu ayetlerin okunduğunda müsait bir zamanda secde etmek gerekiyor. En doğrusu hemen okunur okunmaz yapmak. E, secdeye de semi'ne ve eta'ne gufraneke rabbena ve ileykel masir şeklinde, yani işittik, itaat ettik, bağışlamak sana aittir ve dönüş ancak sanadır şeklinde dua edip bunun yanında da secde esnasında farklı dualarda edilebilir. Evet ve şurada da Allahu Allah la ilahe ille Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Rabbul arşi, arşın azim, o büyük arşın sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur diye çevirmek mümkün. Allah la ilahe illa huve, yani kendisinden başka ilah yoktur. İngilizce'de bu şu şekilde algılanmış. None has the right to be worshipped but Allah. Yani Allah'tan başka hiç kimse kulluk edilmeye layık değildir. Yani la ilahe illallah ifadesi zaten bir ilaha kulluk edilir, bir ilaha ibadet, ibadet edilir. Bu anlamda da Allah'tan başka kimse yok. The Lord of the Supreme Throne. Bu da Supreme daha önce de geçmişti. Super kelimesinin enli hali, yani en süper şeklinde. Burada azim büyük bir taht demek yani. Taht İngilizce'de mesela kul için kullanılırken yukarıda ne kullanmıştık?
Great Throne diye, yani büyük bir taht ama burada o great'in de ötesinde. Halbuki Arapçası aynı kelime ama İngilizcesi çevirirken bu şekilde tercih edilmiş. Yani supreme ifadesi en artık ulaşılmaz, throne ise taht anlamında. Evet. Yani o bahsettiğim bir önceki ayet-i kerimede yirmi üçte aynı şekilde arşun azim, burada da aynı şekilde. Tabi burada el arşil azim var. Tabi el anlamsal olarak bir şeyin biliniyor olduğu anlamına gelir. Yani Allah'ın arşı bütün arşlardan farklıdır. Tabi yukarıda arşun azim herhangi bir sıradan e, taht. Burada ise el arşil azim Allah'ın tahtı anlamında kullanılmış. Bu da dil bilgisi olarak bu şekilde yorumlanabilir. Hata etmişsek Rabbim hatamızı affetsin. Gale dedi. Bu sefer Hazreti Süleyman Efendimiz konuşuyor. Senenzuru. Se acakecek nenzuru. Bakacağız, göreceğiz. Esadakte. Bu e em yapısı işte doğru mu söyledin? Şimdi esadakte doğru mu söyledin? Em kunte. Kunte ise yoksa, yani em yoksa kunte oldun, idin gibi minel kâzibin, yalancılardan mı oldun? Toparlayacak olduğumuzda bakalım doğru mu söylüyorsun yoksa sen yalancı kimselerden misin? Şeklinde. Süleyman, Solomon bu şekilde söylüyor. Said, we shall see, göreceğiz yani. Whether you speak, bu İngilizce'de ıp, ıpmadığını ifadesi whether o ile kullanılır. Whether you speak ya da burada if de kullanılabilir. Ip, ıpmadığı anlamında. Tabii if'in farklı anlamları da vardır. Yani daha çok şart ifadelerinde kullanılır ama şurada if de kullanılabilir. Ip, ıpmadığı anlamında. Whether you speak the truth, doğruyu o you are one of the liars, doğruyu konuşup konuşmadığını veyahut senin doğruyu mu konuşuyorsun yoksa yalancılardan mısın? Bunu göreceğiz diye İngilizceye bu şekilde çevrilmiş. Ve bunlardan izheb, sen git, bir kitabı hâze, benim bu normalde kitabı kitabım demek ama daha çok bir mektup olarak yorumlanıyor. Haze yani benim bu mektubumla git ve bunun ardından yani gitmenin ardından elqi, elqi atmak anlamında ama burada ver anlamında çevirmek daha doğru olur. Ve elqi ver, ileyhim onlara ver, summe tevelle sonra dön, anhum onlardan dön, yüzünü çevir ve fenzur ve bak gör, mâze yerciun onlar ne cevap verecekler, nasıl döndürecekler o verilmiş olan mektubu nasıl döndürecekler diye Bir bak diye Hazreti Süleyman Efendimiz Hudhud'u görevlendirdi. Görevlendiriyor burada. Go you, sen git, with this letter of mine, benim bu mektubumla git. And deliver it to them, bunu onlara ver. Then draw back from them. Onlardan geri gel. Yani hatta draw back derken şöyle geri gelden ziyade geri çekil. And see ve bak. Bu see gör anlamında ama daha çok gözetle bak. Çünkü mektup teslim ediliyor. Sonra ayrı bir yere çekilip o mektuba neler verileceğine dair bir bak şeklinde. See what answer they return. Onlar ne cevap verecekler diye bir gör, gözlemle diye çevrilmiş burası. Sonra galet dedi. Burada bir bayan konuştuğu için galet şeklinde, erkek olsaydı gale denilirdi. Eyyühel, burada ye eyyühel meleu, ey benim önde gelen kimselerim, hani yöneticilere sesleniyor. İnni şüphesiz ben ulgiye. Burada ulgiye atılmak anlamda, yani bana atıldı ileyhi ama biz verildi, bana verildi. Kitabın kerim, bana böyle güzel bir mektup verildi, cömert bir mektup verildi diye ayette buyuruyor Rabbimiz. She said, söyledi, o chiefs, yani ey e, önde gelenler, verily, doğrusu, he is delivered to me, işte bana verildi, a noble letter. Noble böyle saygın, şerefli gibi, bana şerefli, saygın bir mektup verildi diye İngilizcesi de bu şekilde çevrilmiş. Hata ettiysek hatalarımız affola. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Selametle kalın.